Efendim merhabalar, kanalımıza ve mutfağımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere lezzetine hayran kalacağınız bir misket köfte tarifi vereceğiz. Sizler de bu köfteyi yaptığınız zaman bu lezzetten şaşmayacaksınız arkadaşlar. Sizlerden ricam kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirim seslerini açarsanız farklı ve güzel lezzetli tarifleri attığımız zaman haberdar olmuş olursunuz. Arkadaşlar tarifimize ilk başta orta yağlı bir kıyma alaraktan başlıyoruz. Kıymamızı bir leğen içerisine kattıktan sonra içerisine yavaş yavaş katacağımız malzemeleri ilave edeceğiz. İlk başta bir tane orta boy soğanı güzel bir şekilde rendeden geçiriyoruz. Rendenin şekilde görüktüğü kısmında rendelerseniz daha güzel bir sonuç elde edersiniz. Soğanlarımızı rendeledikten sonra dört beş adet sarımsağı bir havanda içerisine çok az bir şey tuz ataraktan dövüyoruz. Güzel bir şekilde melhem kıvamına gelinceye kadar bunları ezmemiz lazım. Rendeden geçirmiş olduğumuz soğanları kıymamızın içerisine ilave ettikten sonra ezmiş olduğumuz sarımsakların da yarısını ilave ediyoruz. Burada kullandığımız kıyma bir kilo kıyma arkadaşlar. İçerisine bir adet yumurta sarısıyla beraber ilave ediyoruz. Baharat olarak da bir yemek kaşığı pul biberi, bir tatlı kaşığı kimyon, bir tatlı kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı da kekik ilave ettikten sonra arkadaşlar içerisine çok az bir şey de tuz ilave edip bunların hepsini güzel bir şekilde yoğurmamız lazım. Ne kadar yoğurma işlemi güzel olursa o kadar güzel bir netice ve sonuç elde etmiş oluruz. Bu tarifi denediğiniz zaman gerçekten ne kadar güzel ve lezzetli bir köfte yediğinizin farkında olacaksınız. Misafirlerinize ve konuklarınıza korkmadan ikram edeceğiniz güzel bir tarif. Köftemizi güzel bir şekilde yoğurma işlemi bittikten sonra bu şekilde misket şeklinde yuvarlamalar yapmamız lazım arkadaşlar.
Çok aşırı büyük de değil, küçük de olmayacak. Bu şekilde bütün kıymamızı yuvarladıktan sonra öbür işleme geçiyoruz. Köftelerimizi kavuracağımız bir tavayı güzel bir şekilde ocağımızın üzerine yerleştirdikten sonra arkadaşlar, içerisine çok az bir şey ayçiçek yağı ilave edelim. Çok fazla yağ kullanmıyoruz burada. Çünkü kıymanın da yağı az bir şey çıktığı için çok aşırı kullanmak faydalı değil, zarar verir. Yağımız iyice kızardıktan sonra yapmış olduğumuz misket köftelerimizi tavamızın içerisine yerleştiriyoruz. Hafiften altı iyice ısındıktan sonra yavaş yavaş tavamızı sallamaya başlıyoruz. Çok aşırı da sert bir şekilde sallamayalım. Çünkü köftelerimiz daha tam anlamıyla pişmedi. Dağılmaya sebebiyet verebilir. Kendini toparladıktan sonra köfteler üzerine varsa elinize bir kapak kapatırsanız daha güzel ve verimli bir sonuç elde edeceksinizdir. Böylece bir dakika boyunca kendi buharında piştikten sonra hafiften sallamamız gerekiyor. Sallama işlemi bittikten sonra tekrardan kapağımızı kapatalım ve bir buçuk iki dakika daha pişmesini bekleyelim. Bundan sonraki işlem kapağını açık bir şekilde bırakmamız lazım arkadaşlar. Ayırmış olduğumuz ekstradan sarımsağımız vardı elimizde. O sarımsakları da köftelerin dip kısmına yerleştirip hafiften kavrulmasını sağlamamız lazım. Çünkü o lezzeti, o aromayı vermemiz lazım o sarımsağın. Yavaşça sallarsak tavamızı köftelerimiz de dağılmaz. Sarımsaklarımız da güzel bir şekilde pişmiş olur. Bu esnada üzerine bir yemek kaşığı pul biberi ilave edip Varsa elimizde iki yemek kaşığı soya sosu ilave edeceğiz arkadaşlar. Soya sosu gerçekten et yemeklerinde ve tavuk yemeklerinde çok güzel bir aroma ve lezzet veriyor. Denediğiniz zaman bizlere hak vereceksiniz arkadaşlar. Bu şekilde artık bunlar son işlemlerimiz. Yavaş yavaş hafiften bu şekilde tavanın içerisinde pişmiş olan köftelerimizi kavuruyoruz. Bakın gördüğünüz gibi çok güzel görüntüsüyle ve lezzetiyle on numara bir köfte oldu. Sizler de yaptığınız zaman gerçekten bizlere hak vereceksinizdir. En sonda arkadaşlar bir yemek kaşığı tereyağı ilave edip o aromayı köfteyle buluşturmamız lazım. Bunlar son aşamalar. Sizlerden ricam kanalımıza abone değilseniz abone olup bizlere destek verirseniz seviniriz. Bildirim butonundaki sesi de açarsanız bir dahaki farklı lezzetli tarifler attığımız zaman haberdar olmuş olursunuz. Şimdiden kanalımıza abone olanlardan Allah razı olsun. Çok çok teşekkür ediyoruz. Evet, bu şekilde tamamen bittikten sonra servis yapacağımız tabaklara katıp ikram edebiliriz arkadaşlar. Şimdiden yapanların eline sağlık, yiyenlere afiyet olsun. Bir dahaki güzel tarifte görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.